Şifa kaynağı çeşit çeşit hurmalar. Görüntüler Kerkük'ün Hurmahanı pazarından. Her mevsimin göz bebeği olan hurmalar tezgahlardaki yerlerini koruyorlar. Aynı zamanda fiyatları da her cebe uygun. Her derde deva olarak bilinen hurmalar sadece Ramazan aylarında değil, her mevsimde sofraların vazgeçilmezi.
152 rengi var, şeyleri var, neviyatı var. Ama en çoxu yani hepsi takriben 30-36 mevcuttu. Xastavıdır, Zəhdidir, Barbandır, Biremdir, Usta Emrandır.
Tezgahlardaki hurmalar Kerkük dışından getiriliyor.
Vallahi Kerbela'dan geldi, Hille'den geldi, Bağdat'ın etrafından geldi, Cezire Siyahiye tarafından, Tarmiye, Marmiye, o yana geldi.
Vitamin deposu hurmaların faydalarını say say bitmez.
Hurma çok önemli meyvelerden bir meyve sayılı. Hurmanın içinde üç şeye bölebiliriz özün. Bir, içinde glukoz vardı. Yani özü en basit növ şekerdir diyerik özüne. Glukoz taban çok önemlidir. O haletlerde ki insana seri bir şekilde taqa verer. Gələq ikinci kısmı, içinde elyaf vardı. Kolesterol maddəsini ve fazla zərərli şeker maddələrini imtisas edər, çıxardar, qoymaz qanda kolesterol qalxsın. Üçüncü nokta bizde içinde bir mecmua vitaminat var ve emlah var. O vitaminlerden ve emlahlardan dediğimiz kimin sodyum var içinde, potasyum var içinde, bir de vitamin A var içinde, vitamin C var içinde. Bu vitaminler ve emlahlar çok önemlidir.
Din adamları hurmanın tek sayıda yenmesini tavsiye ediyor.
Xurmanın faydası çox çox mühimdir. Gəlsək açsaq özün min bab şərə, Peyğəmbər Əfəndimizin sünnətindendir. Biz sünnəti də tatbiq etsək, yəni Peyğəmbər Əfəndimizin məhəbbətini tatbiq edirik. Bizim üzərimizə vacibdir üç xurma yemək. Fərdiyyələr. İnnallaha vitrun yuhibbul vitrə. Bunu yemək çox mühimdir. Üç dənə. Gəlsək açsaq min bab şərə, Peyğəmbər Əfəndimiz sallallahu aleyhi və səlləm səbah yuxudan qalxmağıdan onda yeməyi daha mühimdir o üç dənəni.
Her sofranın vazgeçilmezi olan cennet hurmalarının faydaları ise göz sağlığına aşırı derecede sağlıklı, saç dökülmesini önler ve yüzde oluşan sivilceleri de önler. Aynı zamanda hamile olan kadınlar için de aşırı derecede yararlı. Esra Salihi, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.